Galatasaray camiası, Erden Timur'un soruşturma kapsamında tutuklanmasıyla sarsıldı. Sarı Kırmızılı Yönetim Kurulu toplantısında da gerilim yaşandı. Başkan Dursun Özbek'in kurumsal mesafeyi koruma kararı yönetim içindeki vefa tartışmalarını ateşledi. Başkan Dursun Özbek son yönetim kurulu toplantısında Erden Timur'la ilgili konuya kendince son noktayı koydu. Özbek toplantıda net bir tavırla, "Arkadaşlar bu iş Erden Timur'un şahsi işi, ticari hayatıyla ilgili bir süreçtir. Galatasaray yönetimi olarak kurumsal bir kimlikle kesinlikle adliyeye gidilmiyor" talimatını verdi. Bu çıkış, Timur ile omuz omuza iki şampiyonluk yaşayan bazı yöneticilerde büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Mesafe kararına tepki gösterildi. Başkanın mesafe kararına, özellikle Mayıs ayında yolların ayrılması gündemde olan bazı isimler sert tepki gösterdi. Toplantıda Başkan Özbek'e yönelik şu çarpıcı ifadelerin kullanıldığı iddia edildi: para verirken iyiydi. Transfer yaparken iyiydi. Yol arkadaşımızdı. Uçaklarda Erden Timur diye tezahüratlar yaptırılıyordu. El öptürülüyordu. Şimdi mi şahsi mesele oldu? Bazı yöneticiler irtibatı K E S M E D İ. Toplantıda ve sonrasında sergilenen tavırlar, yönetimdeki bölünmeyi deşifre ediyor şeklinde yorumlar da var. Can Natan, Eray Yazgan, Fatih Demircan ve İbrahim Hatipoğlu, başkanın talimatına rağmen Erden Timur'un yanında durma kararı aldı. Can Natan emniyete giderken, diğer isimler aileyle sürekli iletişimde kaldı. Erden Timur'a en yakın isimlerden biri olarak bilinen Abdullah Kavukçu'nun tartışmalar sırasında sessiz kalması ve aynı süreçte bir açılışa katılması da dikkatlerden kaçmadı.